Selamlar, hoş geldiniz. Küresel ısınmadan bahsediyoruz. Küresel ısınmadaki o bahsettiğimiz fark ne kadar biliyor musunuz? Şu ana kadar gerçekleşen 1.2-1.3 derece. 1.3 derece çok büyük bir değer mi? Dünya bugüne kadar hiç yaşamamış mı? Çok. Hem de onlarca kez yaşamış bir derecenin üzerinde sıcaklık farkını. Ama problemimiz ne biliyor musunuz? Bu yaşadığı süre. Biz bu 1.3 derecelik farkı 100-150 yıl içerisinde gerçekleştirdik. Bundan önceki 1-1,5 derecelik sıcaklık artışı ne kadar sürede olmuş? 150 bin yılda. 150 bin yılda gerçekleşen hadiseyi biz 150 yılda yaşadığımız için küresel ısınma bizim karşımızda ciddi bir problem olarak duruyor şu an itibariyle. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunu 2-2,5 dereceye, 3 dereceye doğru götürerek 150 bini bırakın, son 300-400 bin yıl içerisinde görülmemiş bir hadiseyi gerçekleştiriyoruz. O nedenle bilim insanları ısrarla küresel ısınmanın önünde ya da küresel ısınmaya bu kadar üstüne basa basa söylüyorlar. Bu bir ciddi problem diye. Yani adaptasyon problemi, dünyadaki bütün canlılar hareket ediyor. Yer değiştiriyorlar. Kendilerine uygun ısının olduğu yeri bulmaya çalışıyorlar. O esnada da birbirlerine çok fazla temas edip hastalanıyorlar. Virüs geçişleri yaşıyorlar. İşte hastalıkların artışında bu da bir faktör olarak maalesef duruyor. Genel bir bilgi paylaşalım istedik. Bizde sıcaklıklar arttı. Hatta yaza yüzünü çevirecek 30'lu değerler var. Bir bakalım istiyorsanız İstanbul'a başlayalım. İstanbul'da haftanın ortası çarşamba. Bulutlar biraz artıyor ama güneş görünüyor. Hani bulutu çok güneşi az bir gökyüzü diyoruz. Sıcaklık 21 derece. Rüzgar kuzeyli ama orta kuvvette, yani kuzeyli olmasına rağmen sıcaklığı artırıyor. Hemen geçiyoruz, bakıyoruz. Ardından gelen günleri 23, 24, 25, 27 derece diye gidiyor sıcaklık. Normalinin yaklaşık 7-8 derece üzerine çıkacak. Başkent ne yapıyor? Başkentte de bulutlar biraz yoğunlaşıyor. İstanbul'da bulutu çok güneş az bir gökyüzüydü. Başkentte güneşlenme neredeyse yok denecek kadar azalacak. 26 derece ama gün 6 dereceli başlıyor. 6 derece, 26 derece. Aradaki makas büyük. Tam hastalık havası, sağlığınıza biraz dikkat diyoruz. Ardından gelen günlere göz attık. Güneşlenme artacak Perşembeden itibaren ama Cuma için bir bölgesel yağmur ihtimali var. İzmir'de de güneş var ama bulutlar daha çok gökyüzüne hakim. 26 derece sıcaklık. Ardından gelen günlere hemen göz attık, baktık. Güneş görülecek. Güneşlenme daha doğrusu artacak. Sıcaklık da 30 derecelere yerleşecek. 30 derecenin üzeri var, altı yok. Bir yağış durumuna göz atalım. Hemen yağış haritamız geliyor. Avrupa'nın güneyinde yağışlar var. Bize çok fazla uzanabiliyor mu? Hayır, kuzeye doğru yöneliyor. Dünyayı çevirdik, baktık. Bizde yağışlar nerelerde? Doğu bölgelerden, sınırımızdan dışarı yağışlar çıkıyor ve işte Perşembe 28 Nisan İç Ege'de bölgesel yağışlar var. Gece Perşembe geçişte gece Marmara'da geçişler var. Ama bu yağışların hepsi mavi olarak renklendirdiğimiz böyle En az, en hafif cinsinden. Çünkü birçok noktada bu kendini bulutluluk olarak gösteriyor. Hemen geçtik baktık gökyüzünün tablosuna. İç Ege'de yerel yağışlar var. Hakkari çevrelerinde var. Bunun dışında yağış yok ama parçalı bulutlar orta ve batı bölgelerde biraz yoğunlaşıyor. O yoğunlaşan bulutlar güneşlenmenin azalması sıcaklığa yansıyor mu? Hayır, aksine sıcaklıkta artış var. Avrupa'dan gelen bir sistem yok bize. Dünyayı çevirdik ve gün ortalarını hemen ekranlarınıza getirdik. Bakın Basra Körfezi'nin uzan etkisinde kalan Güneydoğu'daki sıcaklıkların bir benzeri İç Anadolu'da benzeri, Ege'de benzeri, Akdeniz'in doğusunda söz konusu. Yani sıcaklıklar yalnızca Güneydoğu'da değil, yurdun büyük kısmında artmış durumda. Artışında haftanın ikinci yarısında sürdürecek. Tekrar görüşeceğiz. Hemen geçelim bakalım önümüzdeki birkaç günlük dönemde yurt genelinde durum nasıl? Hoşçakalın.